Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yeniden Pitbull Token'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek verebilirsiniz. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi durumlarımdır dostlar. Arkadaşlar, an itibariyle dört bin iki yüz aboneyi devirmiş durumdayız. Ve inşallah daha nice, e, binli abonelere diyelim, hani beş bin diyelim, on bin diyelim, yüz bin diyelim. İnşallah böyle yavaş yavaş ilerleyerek güzel yerlere geleceğiz. Bana bu yolda destek amaçlı abone olursanız, videolarıma like atarsanız çok ama çok sevinirim. E, son zamanlarda popüler olan bir pitbull token var ve pitbull token hakkında çektiğim videolar, e, güzel izlendi ve siz de halen daha pitbull token hakkında video çekmemi istediniz arkadaşlar. Son attığım video dört yüz falan izlendi. Yani şu anda üç saat oldu ama e, burada iki yüz on gösteriyor. Tabi YouTube verileri biraz geç yüklüyor. Ben YouTube Stüdyo'dan baktığım için dört yüzün üzerinde izlendi. Yani halen daha siz pitbull token videosu çekmeye devam et diyorsunuz. E, ve sizin güzel yorumlarınızı da S S aldım arkadaşlar. Bu videoda üç dört tane güzel yorum okuyacağım. E, her videoda artık bunu yapacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce üç dört adet güzel yorum okuyacağım ve ondan sonra videomuza başlayacağız. Hatta bazen eleştirisel yorumlar olursa onları da S S alıp videomda göstereceğim ve onun hakkında konuşacağız arkadaşlar. iki üç dakika böyle bir sohbet olsun. Sürekli analiz, analiz sizin kafanız mideniz bulanıyor. O yüzden dedim. Ee, şimdi pitbull token nereden alır? Şimdi hemen onu da başlamadan önce ona da değinelim arkadaşlar ki, e, videoyu izleyen arkadaşlar pitbull token nereden alabileceğini öğrensinler. MEXC borsası var arkadaşlar. Kayıt linki açıklama kısmında var. Oradan kayıt olursanız daha bonuslu bir şekilde yaklaşık yüzde yirmiye yakın bonus alacaksınız. Çünkü e, bir anlaşmamız var arkadaşlar MEXC borsasıyla. Şu anda gördüğünüz gibi P I T yazdığım anda dolar bazında çıkıyor. Bu borsayı arkadaşlar işte Binance hesabınızdan olur, e, Paribu olur, işte herhangi bir borsadan dolar bazında birim yollayacaksınız ve buradan dolar bazında al sat yapacaksınız. Ki zaten dolar bazında alım satım yapmak en iyi seçenektir arkadaşlar. Bunu da şimdiden belirteyim. E, analize geçmeden önce o yorumlardan bahsedelim arkadaşlar. Hemen e, şöyle bir yorum gelmiş ama bunu anlamadım. Hani düzeltirsen sevinirim. Usta bir hata yuldu çıkalım. Hani bunu anlamadım arkadaşlar ama sürekli Pitbull haberi bekliyoruz adında bir yorum gelmiş ve Pitbull tokenini sevdiğinizi buradan anladım. Arkadaşlar sonuna kadar Pitbull çok iyi yerlere gelecek. Şu an alım fırsatı ve diplerdeyken toplayın demiş ve MEXC borsasında alabilirsiniz demiş. Çok basit, hemen alın, kaçırmayın, fırsattır, bana dua edeceksiniz demiş arkadaşım. Yani sonuna yatırım önerisi ve tavsiyesi değildir de yazmamış. Gerçekten çok iddialı bir konuşma olmuş. dört K ile bekliyorum derken dört bin dolar mı dört bin Türk lirası mı? Eğer ki dört bin dolarsa güzel bir fiyatla bekliyor. Ve bir arkadaşımız da yorumlarını zevkle dinliyorum yazmış. Arkadaşlar böyle yorumlar atarsanız videomda sizlere yer vereceğim. Gerçekten hani bunlar, e, boş geçmiyor. Hani like atıyorum, beğeni atıyorum, kalp atıyorum yorumlarınıza ama genelde cevap vermiyorum. E, ancak şöyle aman aman abartıyorum şeyler olursa onlara cevap veriyorum ki güzel cevaplar veriyorum arkadaşlar.
Hani yorum yaparsanız bana gerçekten destek olabilirsiniz. Şu anda e, şöyle yapalım, hatta bir saatlik mi dört saatliğe bakarsak daha güzel olabilir bizim için. Aynen dört saatlik analizini açarsak çok daha iyi olacaktır. Şu anda an itibariyle arkadaşlar pitbull token otuz bir seviyelerinde, otuz bir seksen dört seviyesinde ilerliyor. Hani bu seviyelerde olması açıkçası şöyle söyleyeyim, çok ama çok normal bir şey. E, bunun nedeni birazdan bahsedeceğim arkadaşlar. E, yani şu seviyeler gerçekten çok normal bir şey. Kesinlikle üzülmeyin. Neden bu kadar bu seviyeye geldi diye düşünmeyin arkadaşlar. Yani bu seviyeye gelmesi zaten apaçık ortadaydı. Ama sizden tek ricam var. Umarım yani bana şöyle demeyin. Arkadaşım ben yetmiş sekiz seviyesinden aldım. İşte ben altmış seviyelerden aldım. Yani böyle bir şey yaptıysanız gerçekten, yani bir şey demek istemiyorum ama gerçekten yazık. Hani bu borsayı hiç mi bilmiyorsunuz? Gerçekten böyle bir bakın şu yükselişi göremiyor musunuz arkadaşlar? Şu dev gibi yükselişi göremiyor musunuz? Hani bu yükselişin ardından demeniz lazım ki ya bu coin bu kadar yükselmiş de bu coin düşer. Yani bu coin neden bu kadar yükselmiş? Neden böyle olmuş? Hani, e, bunu araştırın. Neden mi araştırın arkadaşlar? Çünkü adı üstünde bir token. Bakın coin değil aslında, bir token. Pitbull token, Shiba token, işte, e, sadece Dogecoin arkadaşlar. Doge token değil ama, e, coin olarak geçiyor ama o da bir hani şey coin diyeyim, meme coin diyeyim arkadaşlar. Hani token çünkü arkadaşlar bu ve şöyle de bir şey var. Gerçekten, e, neden bu kadar yükseldiğini araştırsaydınız. Hani altmış yetmiş seviyelerinden alan insanları söylüyorum. Hadi elli seviyesi bir nebze kabul edilebilir bir seviye. Ama altmış yetmiş seviyesinden alan insanları söylüyorum ki kardeşim ilk önce bir araştırın. Yani neden bu seviyeye gelmiş? Bu seviyeye geldiyse düşer mi? Hani mantıken düşmesi gerekiyor çünkü görüyorsunuz dört yüz yani bir sıfır altmış bu seviyeye gelmek için bir sıfır altmış. Ne, nasıl bu, bu seviyeye geldi? Şöyle söyleyeyim. yüzde altmış oranında yakıma girdi. yüzde altmış oranında yakıma girmesi demek bu coin'in zaten otomatikmen artması demek. Otomatikmen kendini üst seviyeye taşıması demek ve otomatikmen bir sıfır silmesi demek. yüzde altmış inanılmaz rakam. Hani milyarlarca coin'in, tokenin diyeyim, coin demeyeyim. Hani milyon, milyarlarca pitbull tokenin yakıma girmesi, yani yok edilmesi, piyasadaki milyarlarca pitbull tokenin bir anda imha edilmesi demek ve bu da e, hacimi yükseltir, işte piyasa değerini yükseltir, gerçekten güzel yükseliş sergiletir. Ve diğer sebepler. Diğer sebepler ne diyorsunuz? Şu anda pitbull token PancakeSwap'ta varken bir anda M E X borsasına çıktı. İşte farklı farklı iki üç tane de daha borsaya çıktı arkadaşlar. Ama ben M E X borsasını daha güvenilir gördüğüm için M E X borsasında e, hatta anlaşmamız var. İnşallah güzel yerlere geleceğiz M E X borsasıyla. E, tabi anlaşma anlaşma değil aslında. Sadece bir seferlik bir anlaşma yaptık. Ama siz destek verirsiniz. Siz benim bağlantımla bu borsaya kayıt olursanız, siz benim bağlantı verdiğim linkle yüzde yirmi avantajla işlem yaparsanız ben de Karımı alacağım. Siz de karınızı alacaksınız. Gerçekten güzel şeyler olacak. Hani MEXC borsası aralarından en çok güvendiğim borsaydı ve ben de MEXC borsasını tercih ettim. Hatta MEXC borsasıyla bir temas haline geçtim ve e, bana dedikleri şu: eğer ki güzel kitle çekerse seninle anlaşma yapabiliriz dediler. Yani gerçekten MEXC borsasında al sat yapmak çok kolay arkadaşlar. Basit bir şekilde al sat yapabilirsiniz. Her neyse şöyle söyleyeyim. Pitbull token'in bu seviyeye gelmesi gerçekten çok normaldi. Çünkü yakımla bir seviyeye gelmiş bir coin varsa o şişirilmiş bir coin'dir. Hani kend-, kendiliğinden gelmemiş sonuçta. E, yöneticiler bir şey yapmış, yakım olmuş. Hani ne bileyim yatırımcı yapmamış bunu. Şöyle söyleyeyim, bir balina toplamamış. E, yakım olmuş, işte borsa listelenmeleri olmuş. Borsa listelenmelerinde biraz da olsa hani yatırımcı toplanmış ancak e, öyle aman aman paralar girmemiş arkadaşlar bu e, Pitbull token'e. E, aman aman paralar girdiyse bile alt seviyelerde girmiştir. Bunu söyleyeyim, hani alt seviyelerde toplanmıştır, öyle altmış yetmiş seviyesinde ab-, abanılmamıştır bu coin'e. Şu anda düşmesi gerçekten çok normal bir şey ama şöyle söylemek istiyorum ki gerçekten şunu e, yüreğimden inanarak söylüyorum. Hani yatırım önerisi ve tavsiyesi olarak algılamayın ama arkadaşlar Pitbull Token'in geleceği gerçekten güzel gözüküyor. Yani en azından şu anda Pitbull Token'in geleceği harika gözüküyor. E, Binance borsasına girmeden, daha büyük borsalara girmeden, işte Gate nokta i o gibi borsalara i-, girmeden, e, bu tokeni almanız gerekebilir. Hani gerçekten almanız gerekebilir. Şu anda, e, iste, isteyen seviye, isterse yetmiş sekiz seviyesi olsun, ister seksen seviyesinde olsun, şu diğer sıfırı atmadan bu token benim görüşümce, kendi görüşümü söylüyorum, alınabilir bir token. Gerçekten şu an bile alınabilir bir token. Hatta şu an gerçekten alırsanız güzel olabilir. Ama, e, tavsiye vermiyorum. Yatırım yapmakta özgürsünüz. Ona hiçbir şey diyemiyorum ama geleceğe sağlam bir coin olduğunu da burada söylüyorum. Hani yarın öbür gün keşke alsaydım pişman oldum dememek için alabilirsiniz ve MEXC borsasından alım yaparsanız daha güzel olacaktır. Çünkü diğer borsalara pek güvenemedim. E, MEXC borsasına daha çok güvendiğim için bu borsayı kullandım. Ki zaten aralarında en popüler borsa MEXC borsası. Dediğim gibi Binance gibi bir borsaya gelmeden, e, güzel değerlendirilebilir bir coin arkadaşlar. Daha fazla, e, Pitbull Token videoları istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi farklı bir videoda görüşmek üzere diyelim. Videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İnşallah, e, dediklerimi unutmazsınız ve güzel yerlere gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.